Kanal boyunda yürüyüş yapmaya çıktım ve <laughs> beşinci videomu yayınlıyorum. Yani beni yenemezsiniz abi. <laughs>
Oh.
<laughs>
Abi bizim köylü çıktı ya.
Beni mağlup edemezsiniz.
Adama fena kanım ısındı ya.
Yine istiyoruz.
Selamlar, merhabalar.
Hadi canım.
Yok artık ya.
Cristiano Ronaldo'ya da bir e, respect videosu çekmem lazım bence.
Ben olmadığım anlaşıldı.
Madem öyle ya da böyle video çekiyorum, video yayınlıyorum sosyal mecrada.
Heh. Heh.
Mutlaka e, Ronaldo'ya bir saygı videosu gerekiyordu bence.
Evet.
Ya maç Almanya'da ve Alman taraftarlar Messi Messi diye e, Cristiano Ronaldo'yu kızdırmaya çalışıyorlar.
Heh. Aynen.
O da e, onlarla beraber ritim tutuyor. Hani herhangi bir kötü bir hareket yapmıyor. Sadece e, elleriyle ritim tutuyor. Ve
Adamın hikaye anlatma stili birebir benimle aynı. Konunun başını unuttum.
golünü atıyor. E, Almanya'nın kendi sahasında Portekiz iki bir mağlup ediyor Almanya'yı. Şimdi Almanya deyip
Sola bakın, Kadir Mısıroğlu'na abone deyince sola baktık. <laughs> Kime mi abone olmuşum?
geçmeyin. Hani
Daha demin biri demiş, Muhteşem Yüzyıl'ı niye takip ediyorsun amına koyayım? on sene önce bitmiş dizi demiş. Ne demeliyim buna?
Geçen ay izledik kardeşim.
Birisi şey demiş.
Sen de haklısın.
Almanya'nın bazen e, zayıf.
Çok uzun konuşuyor ama ya. Neyse, Ronaldo'cuymuş, severiz.
Selamlar, merhabalar.
Amerika var, Atatürk var.
Ricardo Quaresma ayrılıyor tesisler, Nevzat Demir tesislerinden ayrılıyor Ricardo Quaresma.
Aha.
Ha, Quaresma'nın Mini Cooper Reis, ayrıldığı Mini Cooper.
Onu bulup ondan fotoğraf video çekmiş. Yani. Onun tarzında bir araba bulup ondan video çekmiş.
Ben öyle hatırlıyorum. Mini Cooper'la ayrılmıştı diye hatırlıyorum. Niye böyle bir şey hatırlıyorum onu da bilmiyorum ama. Aha.
Selamlar, merhabalar.
Özel...
Ya,
Ne?
Bana mı gönderme yapıyorsunuz lan?
Nasıl ya?
<laughs> Bana mı gönderme yapıyorsunuz lan?
Nasıl nasıl ya?
ya şu sosyal medyayı ben çok seviyorum ya.
<laughs> Krize soktu amına koyayım.
Kızla buluşmada ele telefonu alınca hissettiklerimiz. Ya şu sosyal medyayı çok seviyorum ya. Ananı sikeyim, kartımdan beş dolar çekilmiş. Kim çekti oğlum?
beş dolar abonelik çekmiş herhalde abi bir yerden.
Kime abone olduk ya?
Ee, yayıncının birine özel birimsin diyorlar.
Bize mi geldi lan?
İşte, evet doğrudur falan diyor. İşte seni Dalton sandılar falan diye. Hani
<laughs> Abi bu adam şaka mı bu?
meşhur meşhur viral olan videoyu bilirsiniz.
Heh.
Ve e, olayın enteresan tarafı oradaki hani özel biri e, kelimesini, cümlesini sahipleniyorlar, yorumlara yazıyorlar falan.
Dinliyorum, dur.
Ve o yayıncının biraz daha şöhreti bence arttı. Hani zaten belki ünlüymüştür de e, daha da e, viral oldu. Ve e, futbol turnuvası düzenlendi ya geçenlerde. E, orada e, İsmail Kartal kombiniyle katıldı. Hani Special One falan yazdılar.
<laughs>
Şimdi özel biri
<laughs> Abi ölmeye başladım amına. Oğlum ne kadar detaylı araştırmış mevzuyu.
Special One aslında hani İngilizce'de ve bu Jose Mourinho için söylenen bir şey ve adam hani internette ona özel biri deniyor, yanlış anlaşılıyor ve orada adam Jose Mourinho kombiniyle de gide- gidebilir belki. Aa işte bana özel biri dediler ben. Ama adam gidiyor e, belki de e, amiyane tabirle eziklenen bence hani karakter olarak biraz eziklenen e, İsmail Kartal kombiniyle gidiyor ve orada büyük bir saygı görüyor.
Alacağım şimdi ya.
Editler falan yapılıyor
<laughs>
Aa.
Harikasın amına koyayım ya.
adama. Yani e, dediğim gibi ben e, yani şu anda yaşamayı çok seviyorum. Hani şöyle benim küçüklüğümde e, internet bu kadar yaygın değildi.
<laughs> Lan nasıl?
Sosyal medya bu kadar yaygın değildi. M S N'ye bağlanmak için bile e, kırk beş dakika falan uğra- uğraşıyorduk. Ama e, şu anda e, yani çok eğlenceli bir çağda olduğumuzu düşünüyorum. Hani asgari ücretli bir e, adam da
<laughs> Baba nereden nereye görüyor bu adam ya?
Bu adam
milyar dolarlık bir adam da artık bence eşit seviyeye geldi. E, elinde bir e, bir şekilde bir bir cihaz varsa hani orada eğlenebilir, eğlendirebilir, dünyaya e, hükmedebilir. E, ya çok örnek var aslında. Kadıköy Boğası <laughs> oldu mesela, Sertab onu gölgeledi. Mustafa diye bir, bir de e, sessiz sessiz e, videolar çeken bir adamın da galiba TikTok'ta bayağı bir takipçisi varmış galiba. En çok takip takipçisi
Oğlum adam şu an tez yazıyor. Manyak mısınız? Bu analiz değil, bu tez yazıyor adam.
varmış. E, renkli bir kardeşimiz. Bu arada Müslümanmış da. Her neyse e,
<laughs>
Beşiktaşlı olması iyi.
Bu arada Müslümanmış.
Bu arada Müslümanmış da.
Müslüman olması iyi. Beşiktaşlı olması iyi.
<laughs> Kız konuştu dedikten sonra bizim konuştuğumuz şeyler.
günündeyiz.
<laughs> Özel, sosyal medya.
Birinci günüydü ve benim doğum günümdü hicri olarak.
Hicri olarak.
Hicri olarak.
Doğum günü kutlu olsun abimin.
Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Amin.
Bakalım nasıl olacak? Yaz sıcak olacak mı?
<laughs> Allah Allah.
Sanki daha önceden hiç yaz görmemişim gibi. Ya te- bilmiyorum, tedirgin oluyorum ya bu aralar. Ben yaz sıcağı severim aslında
Bizim oversharing durumu.
ama sıcaktan bunal, bunaltacak mıyız diye bazen e, tedirgin oluyorum. Neyse. Selamlar.
Abi bu adam
Aleykümselam.
Enteresan bir adam ya.
Vallahi her gün izleyeceğim galiba videolarını.
Reis bak farkındaysan bayramımızı kutluyor ve yüz video geçtik. Hani iki gün geçti sadece.
<laughs> Daha iki gün geçti abi. Bir saattir izliyoruz.
Harbi amına koyayım ya. Random mı geçiyor acaba?
Yok oğlum.
Yok be.
Kralı baksana.
Atatürk'ü seviyor, güzel.
Güzel.
<laughs> Biz de öyle diyelim.
Beşiktaşlı, Atatürkçü.
Beşiktaş olması iyi. Atatürk olması iyi.
Allah Allah.
Kardeşim Atatürk'ü sevmeyen Türk mü olur ya?
<laughs>
Oo.
Abi Bursa, Bursa Spor'u seven Beşiktaşlı mı olur ondan sonra amına.
İnşallah bu ses burada çıkar. Kavga da biter inşallah. Görüşürüz.
Allah Allah.
Abi döverler seni, ne yapıyorsun ya?
Galatasaraylılar yayını terk etsin. <laughs>
<laughs>
Yani <laughs> şöyle bakıyorum da.
Necdet, Necdet T V ilk, ilk yayın başlığı.
<laughs>
Reis o arkadaki fake filigran değil mi?
Galatasaray'la yayın tek terk etsin.
Abi adam bu bu, bu adam aha.
Selamlar.
Sosyal medyaya bayılıyorum ya.
O adam çok enteresan bir adam beyler.
Bu adam ben ya.
Gassel dizisi
<laughs> Güzel.
Oh.
<laughs>
İşte benim kanal. Aradığım YouTube kanalı.
Ya yine ifşalandık.
Aradığım YouTube kanalı.
yirmi dört Mayıs'ta e, selamlar.
Gassel.
Gassel dizisi yirmi dört Mayıs'ta e, yeniden bizlerle olacakmış.
Gassel.
Tamam.
İkinci sezon. İlk sezon bayağı bir iyiydi. E, ben izledim hepsini. Hatta <laughs> izlerken bir yandan TikTok canlı yayını falan da yaptım. Yani
bir, iki, üç tane tablo kozu. Reklam olabilir mi?
şöyle.
Bir de kalbinde.
Tabii ki kendim yani Diziyi, diziyi seyrettim.
T R T reklam vermiş.
İnşallah izleriz. yirmi dört Mayıs. Az kalmış ha.
Tamam.
yirmi Mayıs'tayız.
Uf.
Herhalde. Muhtemelen yirmi dört Mayıs. Cuma'dır herhalde. Genelde yeni bölümler Cuma günü çıkıyor.
Bakalım.
Cumartesi.
Cumartesiymiş.
Yani bu dizideki sen- senaryolar da güzel, oyunculuklar güzel, şarkılar da güzel. Bakalım nasıl bir e, dizi olacak.
Böyle gündemsel ben de mi böyle bir şey başlasam? Adam beni influence etti. Şu an YouTube'a günde yirmi beş tane video atasım var. Böyle short. Bir bilgilendirme. Gassal tabii iyi <laughs> falan. Hani B P T Haber'e gireceğim, ne varsa okuyacağım.
Enteresan bir hesapmış. Yani ilk defa gördüm. Şok etti. Maalesef şok etti.
Dört tane çorba var.
Kavgayı bitir.
No fight.
Kavgayı bitir! Kavgayı bitir! Kavgayı bitir! Kavgayı bitir! Kavgayı bitir!
Rambo tamam.
Kavgayı bitir!
Yemek masasında biz.
Pazar sabahı ana avrat sofraya söve söve oturan babamı görünce biz. Kavgayı bitir. Ee, Zuko iki yüz elli beş bizlere abone olmuş. Hoş geldin Zuko.
Arkadaşlar gerçek bir problemi olan var mı?
Geleceğimi çaldın.
Öyle mi? <laughs> Hatırlat. Bir arada geçmişimiz.
Yeter.
Enteresan bir adammış ya. Arhan'dan beş yüz lira gelmiş, bir tane link atmış. Bu neymiş? Bir bakalım. Linkimizi hemen bir açalım. Yok yok, hepsini izleme şansımız yok. Öyle bir süremiz yok yani. Şöyle söyleyeyim. Bir on on beş gün sürer yüksek ihtimal. Gassal'ı mı bulmuştun? Gassal, <laughs> Gassal'ı atmış. Bir daha izleyeyim ya. Şu Gassal tonlamasından dolayı bir kere <laughs> bir kere daha izlemem lazım.
Selamlar. Gassel dizisi. Selamlar. Gassel dizisi.
Gassel.
Gassel dizisi.
Hani Gassal, hani Gassal Z ile oluyor da Gassel'i nasıl söyledin amına koyayım ya.
Selamlar. Gassel dizisi.
Aşık Gassel. <laughs> Bunun ilk şortu ne acaba?
Video atmış reis.
Ne videosu?